Kapların küçüklüğü önemli. Büyük kaplar da var ama büyük kapların da niteliği belki mücevher kabı ve aynı zamanda kokularını, özel şeyleri saklıyor aynı zamanda. Bu da öyle. Bir ayaklı, biz bunlara püksis adı veriyoruz. Özel kutu kap.
Kültür Turizm Bakanlığı'nın ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve Bornova Belediyesi'nin desteğiyle yürüttüğümüz bu çalışma bize neredeyse 5 ay süresince de alanda çalışma imkanı sağladı. Bu 5 aylık süre içinde birçok bulgu ortaya çıkarttık. Özellikle de çalışmaları ağırlıklı olarak Geleceğe Miras Projesi kapsamında Yassıtepe'de sürdürdük. Çünkü kentin en görünen noktalarından biri olan bu alanı da bir an önce turizme ve bilime kazandırmak gibi hedefimiz vardı. Nitekim buna da büyük oranda başarıya ulaştığımızı da söyleyebilirim. Bu süre içinde 98 kadar müzelik değerde eser ortaya çıkarttık ki bunları bu kahvaltıdan sonra aşağı indiğimizde kazı evinin girişinde bunları anlatacağım ve göstereceğim. Şu anda kısa bir sergi olarak da orada yer alıyor. Bu tabii bizim için büyük bir değer çünkü her yıl İzmir Arkeoloji Müzesi'ne neredeyse yani birçok kazının toplamı kadar eseri kazandırıyor bütün bu alanlar. Çok zengin bir kültüre sahip ve bu eski ve geçmiş bir kültür Yeşilova Ziyaretçi Merkezi ile birlikte de aynı zamanda bütün dünyaya ve özellikle tabii kentimize tanıtım açısından da büyük yarar veriyor. Nitekim 2025 yılı içinde ziyaretçi merkezi de bir anda ziyaretçi potansiyeli açısından patlama yaptı. Şu anda 20 bini aşkın sadece randevuyla gelenlerin olduğu bir sayı var. Ve randevusuz buraya neredeyse almıyoruz. Tek tek gelenler haricinde tabii ki grupları randevuyla kabul ediyoruz. Çünkü arkeologlar eşliğinde buranın tanıtımını ve anlatımını yapıyorlar. Bu zor bir süreç. Türkiye'de uygulanan ve uygulanması istenen tek yer burası. Yani ziyaretçiyi birebir karşılayıp onu anlatan ve dolaştıran Türkiye'deki tek yerdir ve çok zorlu bir anlatım ve aynı zamanda sergileme tarzımız var. Ama bütün müzelerimizde, Türkiye'deki bütün müzelerde yapılması istenen, hatta arzu edilen bir sistemdir. Üzeri mutlaka bezemeleri ve tarzları ile dikkati çekiyor ama bunları biz Yassıtepe'de buluyoruz ve yapıların içinde. Bu da Yassıtepe'nin ve günümüzden 5000 yıl önce kentin İlk kentsel ölçekteki suruyla birlikte kurulduğu bu alanda belki bütün Batı Anadolu'yu etkileyen, hatta şöyle söyleyebilirim, biraz mübalağa olacak ama Troya'dan bile, Batı Anadolu'daki birçok yerleşimden bile çok üstün nitelikte çanak çömlek de üreten çok güçlü bir kültürün varlığını burada artık görmek mümkün.
Çocukluğumuzda şöyle bir ifade vardı: Ege'nin incisi Bornova. Tüm kartpostallarda biz bu ifadeyi görürdük. Ege'nin incisi Bornova. Ve biz Ege'nin değil dünyanın incisi Bornova olma yolunda ilerlemek için üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Bugüne kadar yaptık.
Belki de İzmir'in, Bornova'nın, hatta belki Batı Anadolu'nun tarihsel ezberlerini bozan gerçeklere ulaşıldı. Çok kıymetli, çok güzel eserler çıktı. Bunları da birazdan sizlerle birlikte aşağıda paylaşacağız. Bu konuda ben hakikaten emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Bu da özel bir kap. Üzerinde bezemeleri olan boynuzlu. Bunlar ve şurada gördüğünüz 3 tanesi küçük birer kadeh aslında. Bunlar da hepsi aslında içmek için, sıvı içmek için kullanılan şeyler. Tabii ne içiyorlardı? Yani İzmir'in iki endemik bitkisinin aynı zamanda ticaretinin ve depo